Yapay zeka, veriden öğrenen sistemleri kapsayan geniş bir teknoloji alanıdır ve yapay öğrenme, yapay zekanın en güçlü kollarından biridir. Günümüzde sanal asistanlardan otonom araçlara, sağlık teşhislerinden finansal analizlere kadar pek çok uygulama yapay öğrenme ve derin öğrenme tabanlıdır ve bu teknolojiler dijital dünyanın geleceğini şekillendirmektedir. Yapay öğrenme, girdiler ve çıktılar arasındaki ilişkileri, örüntüleri ve kuralları keşfederek makinelerin insan benzeri öğrenme yeteneği kazanmasını sağlar ve problem durumuna göre tahmin edici veya tanımlayıcı modeller geliştirilmesini mümkün kılar. Bu süreç, veri toplama, veri temizleme ve özellik mühendisliği, uygun algoritmanın seçilerek modelin eğitilmesi ve modelin değerlendirilmesini kapsar, böylece makineler karmaşık görevleri yerine getirebilir hale gelir. Yapay öğrenme modelleri denetimli öğrenme, denetimsiz öğrenme, yarı denetimli öğrenme ve pekiştirmeli öğrenme gibi farklı öğrenme türlerine ayrılır ve her biri veri türüne ve problem senaryosuna göre avantaj ve dezavantajlar sunar. Veri madenciliği ve makine öğrenmesi için kullanılan araçlardan biri olan Orange, kullanıcı dostu arayüzü ve görsel programlama ortamıyla veri temizleme, dönüştürme, analiz, modelleme ve görselleştirme işlemlerini kolaylaştırır ve hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için güçlü bir platform sunar. Veri görselleştirme ise büyük veri kümelerini anlamlı hale getirmek için grafikler, çizelgeler ve diyagramlar gibi görsel araçları kullanarak önemli eğilimlerin, ilişkilerin ve bilgilerin etkili bir şekilde sunulmasını sağlar. Yapay zekanın uygulama alanları ise sağlık, eğitim, finans, perakende, ulaşım ve üretim gibi birçok sektörü kapsar. Sınıflandırma modelleri verileri gruplandırmayı, kümeleme modelleri benzerlikleri keşfetmeyi, tahmin modelleri geçmiş verilerden geleceği öngörmeyi sağlar ve tüm modeller performans ölçütleri ile değerlendirilerek en doğru sonuçları elde